Hepiniz merhaba, sizlerle birlikte lanetli araba çekeceğiz. Bu arada bana çekiyoruz. O arkadaki kırmızı araba benim. Bugün arkadaşlar lanetli araba çekiyoruz. Yanımda Andaç Pro Gamer, hatta Trailer 2 Gamer var ve oyuncu Cehennem'im var. Yani kardeşim artık ismi.
Çok saçma isim.
Evet, artık ismini değiştirdi. Hoş geldiniz.
Bir şey, hoş bulduk da bir şey söylemek istiyorum.
De.
Arkadaşlar ben bir fragman çektim. Onu görenler var mı yok mu bilmiyorum. Arkadaşlar kahraman videosu çekmek istiyorum.
Arkadaşlar işte. Oh. Şimdi ne yapalım? Abi çok iyi araba aldım ya.
Aa, senin araba da güzel ama benimki de.
Abi var ya, bunu paralarımı döktüm ya. Ne yaptım abi söyleyeyim mi?
Ne yaptın?
Abi bir 2 200 2 250 bin dolar da abi verdim. Zaten zenginiz abi ya. Zengin.
Abi benimki 1 milyon dolardı kardeşim. Yiğit, sen kaç aldın bu arabayı?
Evet.
Vallahi abi
İkinizinkisi abi. İkinizinkisi aynı.
ben de daha yeni uyandım abi. Ben bunu 155 bin mi artık 400 bin mi 355 mi bilmiyorum yani.
200 ile 400 arasında bir şey aldım diyorsun yani.
Evet.
400 bin almış olabilirim yani, bilmiyorum.
Benimki en pahalısı. Benimki en pahalısı. Benimki 1 milyon dolar.
Tamam. Abi biz bu arada biz araba yer açtık.
Abi ben uyuyacağım. Çok uykum var.
Tamam.
Batu bu arada bugün istiyorsan senin arabayı satalım. Yeni bir tane araba çıkmış. Onu alalım sana.
Yok ya. Yok bu arabayı.
Bir dakika, ben biraz ben markete gidiyorum. Bir şey istiyor musunuz?
Tamam ben de bir şey diyeceğim. Ben de bizim dükkana gidiyorum. Araba dükkanı.
Tamam, bir şey istiyor musunuz marketten? WhatsApp'tan yazın ne istiyorsanız.
Yok. Tamam yazdım. Ben bu arabayı değiştireceğim ben. Yeni bir tane araba alacağım.
2 kilo, 2 litre süt, 3 kilo şeker, 4 kilo.
Gelince. Evet. Çok iyi bir araba aldım be. Araba çok iyi. Ay, bu arabayı da özel aldım. Ama nedense korkunç şey var. Anlamadım ya. Neyse. Kim arıyor kasa? Evet. Efendim. Hı hı. Uçak mı? Uçakta. Hı hı. BVM'yi ne yaptınız? Sattınız. Kaça sattınız? 500 bin dolar. Tamam. Şu kardeşimi arayayım ya. Zırt.
Efendim?
Efendim. Andaç. Neredesin?
Aa, şu an şey değil, marketteyim, ne oldu?
Tamam ben de dükkana gidiyorum bir tekrar. Bir önemli iş çıktı.
Tamam, geleyim mi? Yakınındayım zaten.
Yok.
Tamam.
Evet abi. Sen şey gelirsin. Yiğit'i de kardeşimi de görürsen Yiğit'i de araba dükkanına gelin. Acil bir şey olmuş.
Acil mi?
Evet. Kardeşim bir video attığını <laughs> güldüm de.
Tamam geliyorum. Tamam geliyorum şimdi.
Akşam. Akşam oldu artık. Yeni dükkanımızda ne oldu acaba? Şey mi oldu? Ya burada.
Abi.
Efendim abi. İşte efendim Andaç. Hayır! Ah!
Abi.
Ah! Ah!
Abi ne oldu?
Ah!
Batu nerede?
Andaç. Aa!
Heh.
Çok kötüyüm.
Abi gel, abi gel.
Neredesin?
Yok. Ah.
Neredesin?
Ya bilmiyorum ki, araba dükkanına gel.
Abi gel gel.
Araba dükkanına gelin.
Sağdaki yolda bir yerdeyiz.
Abi gel ben seni götüreyim.
Gemi var ya işte, geminin dükkanındayız.
Geldim, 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 geldim.
Gel abi ben seni götüreyim.
Ah. Bu oğlum, bu arabaya ne oldu? Beni attı ya.
Orada.
Işıklar çıkıyor.
Batu,
Bu herhalde bize ışık tutuyor.
Abi yanına gitsem mi?
bir dakika.
Hadi gideyim ya.
Batu. Bir dakika Batu, bir dakika. Ben bu arabaya bir bakmak istiyorum.
Abi bir şey olmaz ki. Aa! İşte aldı beni.
Batu, bu arada modifiye nasıl?
İçine aldı.
Aa!
Yok, bana bin.
Kusacağım.
Arabayı bin. Bot.
Aa! Ah!
İn. İn oradan.
İmdat!
İn.
Peki.
Yiğit, acil benim arabama bin. Çabuk. Yiğit benim arabama bin.
Geliyorum abi.
Aa! Aa! Çabuk dükkanımıza, çabuk dükkana.
Batu bu arada bu modifiye nasıl?
Tamam, çabuk dükkana gelin.
Abi bu nasıl bir araba?
Araba hızlı basıyor.
Tamam.
Abi nasıl bir araba?
Ne bileyim ben.
Ah çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Oh. Git şu, ben sana bin kez diyorum, şu arabanın motorunu bir düzelt.
Abi şunda bunun alakası yok, çabuk gelin.
Batu arabaları arkaya çekin. Arabaları arkaya çekin.
Ah.
Görmesin.
Sen de benimkisini çek.
Işıkları da söndürüyorum ben.
Ay. Abi çok korktum.
Dur.
Acilen plan yapmamız gerekiyor.
Ne? Aha kasa. Aa doğru, mesai bitmişti onların. Dur. Kasa arıyor. Kasa, arabada sorun var. Bir parça mı? Ne diyorsun sen?
Sen kimden arabayı aldın? Ha? Lanetli araba. Ha. Nasıl? Tamam. Tamam. Tamam hadi. Anlat çabuk gel.
Geliyorum bir dakika. Dükkanın arkasındayım, geliyorum.
Sana çok kötü haberim var.
Ne oldu?
Araba bizim işçiler var ya, arabayı normal bir şekilde yapmışlar. Ama böyle olmuş. Yiğit!
Ne oldu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Yiğit.
Burada. Yiğit.
Yiğit.
Ne? Anlat.
Ruhu Batu cinlenmiş.
Lanetli araba Yiğit'in içine girdi.
Bir dakika, bir dakika. Esselamu aleyhisselam.
Çıkar arabamdan.
İçindeki cinni çıkarmaya çalışıyoruz. Ve esselamu aleyküm ve rahmetullah ve şelalu.
Hayır.
Kaçtı. Batu arabayı gelir. Araba gelsin. Batu bin.
Benim arabayı getiremeyim.
Çabuk bin.
Bas bas.
Sanırım bizim eve gitti.
Hayır.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Bir dakika, onun GPS'ini takmıştı. Burada.
Evet.
Yiğit.
Parçanı alayım da.
Hı!
Lanet araba olmasın.
Batu kaçıyor.
Hayır.
Dur.
Ben bunu tutacağım.
Yiğit.
Aa!
Tuttum. Dur bir dakika. Ben buna tokat atacağım. Belki aklı başına gelir.
Abi.
Pat!
Aa!
Yiğit.
Abi.
Senin arabanda lanetli araba çıkmadı ama hala benim arabamda lanetli araba var.
Ne yapacağız peki?
Batu. Bir dakika, ben mağazaya gidip 4 kişilik bir araba alacağım. Artık beraber takılmamız gerekiyor.
Tamam.
Beni.
Tamam.
Ben de geleyim. Abi gel biz de gidelim.
Hayır. Anda çabuk bizim.
Gelmeyin siz, orada bekleyin.
Hayır, bizim eve gel.
Tamam gel abi, arabada bekleyelim.
Bizim eve gel.
Gel arabada bekleyelim. Gel biz eve gidelim abi.
Tamam. Bizim bu arabaları güvenli bir yere koyalım. Dur. Bizim eve dur, Andaç'a da mesaj yazayım. Andaç'a da mesaj yazayım ki. İşte mesaj yazacağım.
Abi biliyorsun motorun da artık arıza çıktı, o yüzden böyle gidiyoruz.
Evet. Andaç bizim eve gel. Gönder. Dur, tamam.
Abi merak etme, araba dükkanına gideriz.
Dur be. İler dur.
Aa,
Kardeşim gel bizim eve.
Tamam.
O, Andaç bizim araba yok. Benim arabam yok.
Ne? Nerede?
İlerle.
Abi elbette buluruz.
Araba yok.
dede.
Efendim.
Batu neredesiniz?
Bizim eve gel.
Geliyorum şimdi. Bir beyaz bir jip aldım. 4 kişilik.
Sana benim arabam yok.
Artık beraber takılacağız. Araban yok. Aa, hakikaten araban nerede?
Abi sabah olduğu için olabilir mi?
Ya ne alakası varsa öğlende oldu. Dur ben bir su içeyim ya.
79.
Kardeşim sen burada dur.
Efendim? Neden?
Burada duracağız. Bizim arabaya. Artık gizli kamuflaj yapmamız zaman.
Arabam bir motor gideceğim.
Hayır hiç yapma. Lanet araba ya, yapay zekaları.
Abi unuttum mu ona yapay zekana vurmuştunuz.
Hayır.
Ha artık.
Ne alakası var?
Bir dakika abi.
Şimdi bu aradan bir şekilde kurtulmamız. Yoksa bu bizi öldürecek. Hep
Abi bir şey söyleyeceğim. Yine öğlende çıkmış olabilir. Öğlende yine çıkabilir.
sabahları da çıkabiliyor. Nereden biliyor?
Bence öğlen çıkıyor.
Ama ya öğlende çıkmazsa her şey olabilir.
Bir dakika. Bu havuz sanki... Abi şey söyleyeceğim. Baksana sanki altında senin resmin var çok eski zamanlarda.
Ne alakası var ya?
Baksana abi buradan.
Yok yok.
Herhalde gel gözüküyor.
Evet.
Benim ateşim var mı? Bir baksana.
Gel. Var. Sen git evde dinlen.
Abi şu
Yok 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 boş ver. Ben bizimkileri yaptım.
biraz. Aha.
Şey yapmam ama ne yapmam. Her ne yaparsan doğru. Yoksa her şey.
Abi tamam. Ateş, ilaç geldim.
Tamam çok dikkatli olacağım.
Arabamda kamera ekliyorum.
Tamam.
Evet.
BVM alacağız biz artık.
Ha?
BVM artık hep beraber olmamız lazım. Senin araban evde kalacak.
Abi biliyor musun benim çok param var.
Tamam, hep zengin. Bak senin tamam mı? Senin araban garajda olacak.
Evet.
Kilitli kalacak, tamam mı?
Garajda ev var mı ki?
Var bak.
Ha.
Orayı saklayacağız.
Abi orası Arnac'ın evi değil mi?
Yok hepimiz. Şey yapacağız net. Yoksa biz hiçbir şey yapamayız.
Hem aklıma çok iyi fikir geldi.
Ne?
Arabayı da mı canlandıracak?
Ne alakası? Yoksa bize saldırır.
Ama ona iyi mod yükleyebiliriz ve bize yardım edebilir.
Hayır.
Neden ki? Bence iyi fikir.
Ya saldırırsa o da.
Eğer saldırırsa zaten bir tane kapatma tuşu alacağım elime. Eğer saldırırsa yani kaybı yapacağım.
Hayır. Demek bu kadar şey yapacağız, yapar ama maalesef yapmamız 80
Evet. Tamam.
yani yapmaması %100. Ama kontrolden çıkması 100. Yani o arabayı hiçbir şey yapamaz.
Abi araba yanımıza geliyor.
Bir dakika. Bu araba sesi.
Abi.
Tekerlek geliyor. Hayır. Aa, aa, ne?
Hayır.
Su aslında ne? Nasıl? Buradaki su donmuş.
Hayır.
Buradan gel. Ya takım elbisem ıslandı. Bekle, şu yedek vardı.
Hayır.
Ne yapacağız? Yok yok. Abi Patron iyi misiniz? İyiyiz iyiyiz. Sen ben ne yapacağız? Araba bana saldırdı ama arabanın izi yok. Bu çok garip ama inanılmaz.
Bir mod daha ekledim.
Ne moda? Ne moda?
Hazır mısın?
Söyle. Hı? Araba havuz. İyi taktik. Şimdi her an gelebilir. O yüzden saklanmam.
Aklıma bir fikir geldi. Bence bu arabaya gidip bu havuza girelim.
Araba da havuz rahat kalma var.
Evet var ve oksijen alabiliyoruz.
Ama o araba hayır görebilirim. Araba yüksek teknolojiden yapılıyor.
Abi sen niye aldın?
Tabii. Ya ne alakası var ya? Araba ben bilerek mi aldım? Bu arabayı sevdim. Ben bu arabayı aldım. Ama her an saldırabilir.
Anlaşıldı.
O meşgul, o meşgul. Şarjı bitti onun. Bir saat.
Abi
Yok yok, şey işte şarjı bitti. O bizi arayacak. Neyse biz de bir hafta o zaman evimizde kalalım. Arabayı da sakla.
Abi telefondan
Hayır, hayır çabuk buradasın.
abi
Hayır, buraya gel. Lanetli araba artık nerede olduğumuzu biliyor. Hadi gel.
abi
Hayır. Hayır.
abi ya.
Hayır. Bir hafta sonra. Kardeşim Almanya'ya gidecekti. Bu arabayla ilgili bilgiler toplayacaktı. Her neyse. Andaç nerede ya? Gelecekti. Alo?
Abi ben arabayla henüz bir şey bulamadım.
Geldim.
Bulduysam sana bir şey söylerim.
Tamam görüşürüz. Andaç?
Amerika'dan araba getirttirdim.
BVM. Benim araba gel ya bizim iş yerine gidelim.
Motoruna bak.
Oo. İyi hadi. Öne kapat önü.
Kapadım kapadım.
<coughs> Bak bizim bir dükkana gidelim. Ada bizim şeylerimizi
Hadi. Bak bak bu şey Batu kardeşim bak bu oyunda şöyle ama bu şeyde bu arabada şöyle bir şey var.
Ne?
Gördün mü arkadan ne çıktı?
Ha!
Turbo var. Normalde benim arabada da var. Normalde sizlerde yok bu.
Evet. Neyse. Ben benim araba şu an var ya bir hafta.
Ben arabayı sen burada kal, ben arabayı park ediyorum.
Tamam. Evet, merhaba arkadaşlar. Çalışmaya devam edelim. Şu arabanın durumu nasıl? Tabletimden bakayım. %80. Hadi bu oluyor. %80. Bu %99. Bunda bir şey var herhalde. Sen kaçsın? Sana bakalım. Sen %99.99.99.99'sun. Neyse Andaç. Şimdi ne yap?
Gel gidelim. Ne yapalım?
Ben biraz dışarımda duracağım.
Batu bir dakika, mesaj geldi.
Hava da karalıyor.
Batu, Batu! Haberlere bak.
Bakayım.
Dünyayı zombiler basmak için katil araba şu an dışarılarda, lütfen evinizden çıkmayın.
Andaç.
Batu, lanetli araba şu an zombi getiriyormuş.
Bir şey yapmamız lazım.
Çabuk arabayı bul. Koş. Bir de bir virüsmüş ha.
Tamam, biz arabayı
Arabayı getiriyorum ben.
getirsen.
Getiremezsin kardeşim. Araba kilitli kilitli.
Arkadaşlar iştekileri herkese maaş, herkese onların kartından 5 milyar dolar yükledim.
Araba ha.
Anaç bekle, birisi geldi.
Gel.
Evet geldik.
Gidiyor. Eve gidelim çabuk.
Hemen gitmemiz lazım.
Arabayı da ben garaja saklayayım. Belki arabayı kırabilirler çünkü ama.
Dur, yiyecekleri alalım. Dağda saklanalım, dağda.
Daha çok olur, eve gidelim. Evden eve gelirlerse dağdan gideriz. Sen doğru diyorsun. Gel. Bakkala git. Ben markete gidelim bir.
Tamam git sen.
Şuraya bir park edeyim.
Tamam.
Ben marketten bir şeyler alıp geliyorum. Sen sakın çıkma arabadan.
Tamam. Tamam.
Arabayı kilitledim. Kimse giremez.
Tamam.
Hadi başla.
Andaç!
Ne oldu?
Önümde lanetli araba var.
Kaç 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 kaç.
Işık tutuyor.
Işığı açmamam gerekiyor.
İşinizi bitireceğim. Ne diyor bu?
Batu bizim evler yok.
Dağa git.
Burada. Bir dakika. Şuradan gitmem gerekiyor, evet. Denize Batu, denize gireceğim. Nefesini tut.
Camları kapa.
Batu, ben arabayı garaja park ediyorum. Sen kal orada. Sen aşağı in. Sen kal. Şey yap sen işte. İn arabadan. Ben garaja park ediyorum.
Bir şey yapmamız lazım. Ama ne?
Batu, bu arabada ne var biliyor musun?
Ne var?
Kendi gelebiliyor. Bak mesela çağırayım mı?
Çağır.
Bunun bir tane uygulaması var bak. Uygulaması var.
Ta. Ha.
Böyle gelebiliyor.
İyiymiş. Güzel sorunumuz var.
Ben şuraya koyayım.
Buldum.
Ne oldu?
Bak. Dönme dolabın üstünde durarsak yani dönecek ya. Biz orada durarsak bizi görmesi imkansız olur.
Hayır, kokumuzu duyarlar.
Ne yapacağız? Yoksa kaybedeceğiz mi?
Hayır, kaybetmeyeceğiz. Batu, şunu biliyorsun ki zombiler sabahları yanıyor.
O zaman her şey yapmamız lazım. Her yeri bak, her yeri güneş yapalım.
Sabah.
İşte ışık.
Batu, eğer
Evet, devam.
Batu bunun sonunda durdu, yani katil arabayı öldüremezse ya da patlatamazsa biz artık bu dünyada yok olacağız. O yüzden ya katil arabayı patlatacağız ya da zombileri öldürüp ya enerjisini bulup öldüreceğiz.
Evet. O zaman savaşalım.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, bugün video bu kadar. Onun video hoşunuza gitmişse devam için like ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.